Yok, tadım tuzum yok. Yavaş yavaş geliyorum yaptığım rollerin sonuna. Kalana bir sor, biter mi ki yol? Sanki yarınımız yokmuş gibi hala çabalarım boşuna. Eski neşem yok, tadım tuzum yok. Yavaş yavaş geliyorum yaptığım rollerin sonuna. Kalana bir sor, biter mi ki yol? Sanki yarınımız yokmuş gibi, yokmuş gibi.
Kurtulmak istedikçe düştüm bu çukura. Kafam güzel, bütün hislerimi koydum bir kenara. Cebinde kalmadıysa çıkış yolu ara. Elbet ulaşacağız bir gün sen de bütün yıldızlara. Çölün ortasında çiçekler yeşermez, ben de biliyorum bir özürle hiçbir şey düzelmez. Karanlık yolum yokuş, geriye dönülmez. Kuruttuğum bahçelere gülümsesem de düzelmez.
Bütün yükü omuzlarıma aldım bu gece. Kafam karışık, çözemedim bilmece. Artık inanmıyorum duyguya, hislere. Bir kere sevdiğime pişman oldum bin kere. Düştüm kalktım birçok kere, farkına vardım koşuyorum yok yere. Son bir kere bakıyorum gözlerine, düşündükçe düşüyorum daha daha derine.